Özellikle merserizelerinizi bitirirken bu tekniği kullanabilirsiniz. Kenar ilmeğim, başlangıç ilmeğim olarak düşünün, burayı sağ şişimde beklemede ve örmeden aldım. Düz ilmek konumunda ipim şu şekilde beklemekte. Sol şişimdeki ilk ilmeği de ne yapacağım? Kesmeye başlayacağım. Burada yapacağım işlem <clears throat> hemen bu ilmeğin alt kısmındaki ilk sırada şuradan şişimi ön yüze çıkartıyorum. Bir alt kısımdan şu şekilde döndürüp şöyle bir ilmek beklemesi yapıyorum. Bu ilmek beklemesini yaparken geliyorum buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Şu şekilde. İki tane sağ şişte ilmeğim oluşmuş oluyor. Buradaki amaç alt kısımdan bir tane ilmek çıkartmak aslında. Bu çıkarttığım ilmeği sol şişe birinci ilmek olarak aldıktan hemen sonra esas keseceğim ilmek ikinci ilmek olduğu için soldan sağ şeklinde şöyle ilmeğimi alıyorum ve bir düz ilmek örüyorum. Bu sefer sağ şişimde iki tane ilmeğim var. Sağ şişimdeki birinci ilmeği ikinci ilmeğin üstünden geçiriyorum. Şu şekilde. Ve asıl başladığım noktaya geri dönüyorum. Ne olmuş oluyor böylece? Hem şuradaki alan dümdüz çıkmış oluyor, hem de alt kısımda şuradaki alanda bir sıra daha ördüğüm için ve aynı zamanda şöyle bir kasma hareketi yaptığım için biraz daha kalın düşüyor arkadaşlar. Amaç ne? Ee, trikoların, e, merserize'lerin bitiminin biraz daha böyle sert düşmesi. Bakın tekrardan göstermek istiyorum. Birinci ilmeğim sağ şişte. Esas keseceğim ilmek sol şiş birinci ilmek. Burada şu şekilde gitmiyorsunuz. Bakın şu şekilde giderseniz burada problem yaşayacaksınız. İllaki ve illaki şiş ön sırada olacak, ip arkada. Hemen geliyorum. Buradaki ilmeğimin bakın alt kısmından girdim, ön sıraya çıktım. Bir alt kısmına geçebilmek için ne yapıyorum? Bu sefer arka sıradan geçiyorum. Burada aslında bir tane ilmek oluşmuş oluyor. Bu ilmeği geliyorum, düz ilmek olarak örüyorum ve sağ şişe aktarıyorum. Bu ilmeği sol şişe aktarıp iki ilmeği soldan sağa gelecek şekilde kesip tek ilmek oluşturuyorum. Sağ şişime aktarımı bu şekilde yapıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmeğin üstünden geçiriyorum. Özellikle yurt dışı modellerinde çok fazla kullanılan bir tekniktir bu. Özellikle yavaş çalıştım. Daha fazla e, yavaş göstermemi isterseniz e, hemen videonun yavaşlatıcı bölümünü kullanabilirsiniz.